Şimdi ardımıza yaslanalım. Derin bir nefes alalım. Gelin biraz oksijen hakkında dedikodu yapalım. Gerçekten bizi zehirliyor mu öğrenelim. Oksijen bizi zehirliyor mu? Cevabı kısmi evet, kısmi hayır. Oksijen normalde dokuları ve hücreleri tahrip eder. Ama vücudumuzda buna karşı güçlü koruyucu sistemleri vardır. Oksijen her yerde aynı oranda değildir ve etkileri kişiden kişiye değişiklik gösterir. Oksijen vücudumuzun ihtiyacıdır ama vücudumuz bunun için bedel ödemek zorunda. Oksijen çalışması sonucu ortaya çıkan atık benzeri maddeler oluşur. Bunlara serbest oksijen radikalleri denir. Oksijen normalde okside edici, yani diğer atomlardan elektron alan bir elementtir. Bu enzim doğal olarak vücudumuzdaki hücrelere de zarar verebilir. Ancak dokularımızda ve hücrelerimizde bunun olmasını önlemek için antioksidanlar vardır. Bu antioksidanlar enzim, protein, vitamin formunda olabilirler ve dokulardaki serbest oksijenin dokuları okside etmesini önlerler. Oksijen bizim için olmasa da anaerob canlılar için kesinlikle öldürücüdür. Anaerob canlılar oksijen olmayan ortamlarda hücresel solunum yapan bakterilerdir. Hücre ve dokulardaki antioksidanların birdenbire bu kadar yoğun bir oksijen temasına çok etkili ve çok hızlı bir yanıt verememesinden dolayı ölürler. Yani açık bir şekilde oksijen saf halde vücuda zararlı bir maddedir. Bununla ilgili en güzel örneklerden birisi ilk büyük yok oluş evresidir. 2500 milyon yıl önce Proterozoik zamanında siyanobakteriler oksijen üretiyordu. Ancak bunu hemen hücre dışına atıp zarar görmekten korunuyorlardı. Siyanobakteriler denizde yaşıyorlar ve denizdeki demir, organik moleküller ve diğer mineraller oksijeni tutarak serbest halde gezmesini zorlaştırıyordu. Ancak bu maddeler oksijene tamamen doyduğunda oksijen okyanusa serbest halde gezmeye başlamıştır. Ve oksijene karşı hiçbir savunma mekanizması olmayan siyanobakteriler okside olarak ölmüşlerdir. Konu dışı ama bu oksijen atmosfere ilk defa bu zamanda çıkmıştır ve atmosferdeki metanın miktarını azaltarak ilk buzullaşmayı, yani Huronian buzullaşmasını tetiklemiştir. Oksijenli solunum açısından metabolizmanın paslanma, okside olma bedelini ödeyerek ömür satın alması durumu paradoks içerir. Vücut oksijenle ömür kazanır ancak aynı nedenle ölümü öder. Yaşlanmanın ve birçok hastalığın oksijenin bu etkileriyle bağlantılı olduğu bilinmekte. Oksijen hem mitokondri vasıtasıyla bizi yaşatır hem de yakıcı özelliğiyle bizi hızlı yaşlandırıp ömür kısaltır. Buna göre oksijenin bol olduğu yağmur ormanlarında ömür kısalır. Oksijenin az olduğu yüksek dağlarda yaşayanlarda ömür uzar.
Herhangi bir şeyin toksik olup olmadığını belirleyen şey miktarıdır. Her şey toksik olabilir, su da dahil. Su zehirlenmesi ciddi oranda ölümcül olabilen bir durumdur örneğin. Susuz ve oksijensiz insan hayatı olmayacağına göre demek ki belirli oranda oksijen zarardan öte mutlak ihtiyacımızdır. Peki oksijen yerine başka bir gazla yaşayabilir miyiz? Bunu istemeden de olsa yapmışlar. İzmir'de göz ameliyatı için hastaneye götürülen 5,5 yaşındaki Ege Avcı'nın anestezi sırasında oksijen yerine azot gazı verilince kalbi durmuş. Beyninde ödem oluşmuş. Sonrasında hayata döndürülmüş. Fakat serebral palsi, beyin felci oluşmuştur. Atmosferimizde %21 oranında oksijen mevcut. Tüm yaşantımız bu seviyeye doğru adapte olmuş durumda. Peki bu oksijen iki katına çıkarsa ne olur? Çok fazla bir şey olmazdı, ölürdük. Ama onu göz ardı edersek ya da bir şekilde hayatta kalmayı becerebilirsek olabilecekler fazlasıyla eğlenceli ve güzel olurdu. Mesela kağıttan uçaklar daha uzağa giderdi. Arabalarımız bir depo yakıt ile daha uzağa giderdi. Dünyanın yüksek yerlerinde de yaşayabilirdik. Deniz seviyelerindeki coğrafyalarda oksijen seviyesi yükseklere oranla daha fazladır. Bu yüzden Himalayaların tepesinde yaşayan omurgalı canlı yoktur. Varsa da uzun süreli yaşayamaz ya da orada yaşamak için özel bir mutasyona uğramıştır. Örneğin kanındaki hemoglobin sayısını arttırmıştır. Bu gibi yüksek yerlerde yaşayabilmek için sahip olduğumuzdan daha fazla hemoglobine ihtiyaç duyarız. Hemoglobin kanımızda oksijeni organlarımıza taşıyan varlıktır. Oksijen miktarının düşük olduğu yerlerde nefes nefese kalmamız hemoglobinlerin yeterli oksijeni taşıyamamasındandır. Yani yükseklikle birlikte havadaki oksijenin yüzdesi değişmez. Fakat hava inceldiği için basıncı düşer. Böylece belli bir hacimdeki oksijen molekül sayısı azalır ve böylece yükseklikle orantılı olarak solunan havadaki oksijen azalır. Mesela dev böceklerle bir arada yaşardık. Bu konuda ortaya atılan teoriler Paleozoik dönemden kalma fosillerle hiç karşılaştırılmadığı için henüz kanıtlanabilmiş değil. Ama yapılan araştırmalara göre böceklerin büyüklükleri ile havadaki oksijen miktarı arasında doğrusal bir orantı olduğunu gösteriyor. Bir başka tespitimiz, herkes daha ayık, daha hareketli ve daha mutlu olurdu. Daha az hasta olurduk, genç ölürdük ama hızlı yaşardık. Oksijen çok olunca vücut daha da hızlı çalışıyor, daha sağlıklı oluyor, daha mutlu oluyoruz vesaire vesaire. Tüm bu iyi yanlarının yanında metabolizmanın tamamı kalıcı olarak hızlanıp daha fazla enerji üreteceğinden proteini daha hızlı üretir, DNA'larımızı daha hızlı çoğaltır ve hücre içi iletişimi de daha hızlı gerçekleştirirdik ki bunlar vücudumuza serbest radikaller denilen reaktif oksijen türlerinin ortaya çıkmasına sebep olur.
Serbest radikaller kararsız yapıdadırlar ve kararlı hale gelmek için hücrelerimize saldırırlar. Buna oksidatif stres denir. Bir başka tespitimize de geldik. Dünyanın sonu gelirdi. Oksijenin azalması da artması da dünya içinde, canlılar içinde hiç iyi sonuçlanabilecek bir şey değildir. Bir kere kafadan her yer alev alırdı. Küçücük bir kıvılcım çaktığınız çakmaktan tutun da bir kibrit çöpüne denk herhangi bir kıvılcım çok büyük yangınlara sebep olabilirdi. Dünya çok fazla canlı türünü kaybederdi. Ayrıca az önce belirttiğimiz gibi serbest radikallerin sayısını artırırdı ve serbest radikaller cidden vücudumuzun kötü çocuklarıdır. Metaller çok daha hızlı paslanır ve çürümeye başlardı. Dolayısıyla etrafımızdaki metal içerikli eşyaların tümü çok daha hızlı bir biçimde zarar görürdü.
Her şeyin fazlası zarar dedik. Bu durum suda da geçerli. Çünkü içerisinde oksijen barındırıyor. Çok fazla su tüketirsek günde 4 litre üzeri gibi bir miktarla su zehirlenmesi yaşayarak hayatımızı kaybedebiliriz. Fazla su tüketmek vücuttaki tuz dengesini bozar ve bu da beynimizin büyümesine sebep olur. Nihayetinde de ölürüz.
Dünyada en uzun ortalama yaşam süresi 84,3 ile Japonya'dır. Nitekim Japonya'da teneke kutularda temiz hava satılmaktadır. Tabi farklı etkilerin de neden olduğu bazı durumlar olabilir. Mesela Çernobil patlaması gibi doğal olmayan sebeplerle ya da fabrikaların fazla olması, motorlu araçların kullanımının fazla olması ve benzeri nedenlerle havası kirli ve zararlı olan ortamlarda uzun yaşam söz konusu olamaz. Bir başka çelişkili durum da son 50 yılda havadaki oksijen miktarı %2 oranında azalırken Dünya Sağlık Örgütü dünya genelinde ortalama yaşam süresinin 2000'li yıllardan itibaren 5,5 yıl uzadığını açıkladı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sıkılmadınız ve videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hepiniz sağlıklı ve hoşça kalın.